Soyka kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Soyka. Bugün sizlerle gün içinde yapacağım şeyleri yazı tura yaparak belirlemeye çalışacağız. Öncelikle hava sıcak olduğu için bir içecekle başlamak isterim. Su mu içelim yoksa gazlı bir içecek mi? Bana kalırsa ben suyu severim. Su daha sağlıklı, gazlı içecek dokunur, asitli. Ama hadi başlayalım arkadaşlar. bir lira bulamadım. elli kuruş buldum maalesef. Kusura bakmayın. Ben yazı diyorum. İnşallah yazı gelir. Evet. Tura geldi arkadaşlar. Benim gibi adam neyse. Hemen gidelim bir gazlı içeceğimizi alalım. Sonra videoya devam edelim. Bu video için masraf harcıyorum gördüğünüz gibi. Benim için çok pahalı. Ne kadar vereceğim şu an hiç bilmiyorum ama umarım az bir para veririm. Abone olun, like atın ki vereceğim para bana geri dönsün. Teşekkürler, saygılar. Hadi geçelim. Çok kararsız bir adamım. Fanta alacaktım. Gerçi Red Bull alacaktım. Fiyatını gördükten sonra Fanta'ya çevirdim. Ama yeter be kardeş. Yıllarca inşaatta çalışa çalışa Fanta, sarı kola yeter. Benim Pepsi alayım. Pepsi için. Şimdi içlerinizde boykot abi bunu ne için? Boykotsa ülkeye sokmayın, ülkeye almayın. Hani bu benim suçum değil. Ülkeye almazsanız zaten ben bunu içmiyorum. Ama biraz vicdana geldim. Ve günah benden çıksın. Günah benden çıksın abi. Benim aklımda kalbimde bir şüphe kalmasın. Tamam biraz içtim. Biraz dedim şu kadar falan içtim. Bunu imha etmemiz lazım arkadaşlar. Olmaz böyle. Çok haklısınız. Yani böyle düşünen varsa haklı. Hemen imha edelim bunu. Vatanım için, her şey vatanım için arkadaşlar. Tabii ki çöpümüzü çöpe atıyoruz arkadaşlar. Yani bunu tüm insan oğlu olarak, insanlık olarak bunu yapmalıyız. Evet ama belediyemiz böyle bir şey yapmama izin vermedi gördüğünüz gibi. Sigara molası verdim arkadaşlar. Biraz sigara içmem lazımdı. Böyle içtim. Sigara tekel üç bin. Reklam değil, tavsiye değil. İçmeyin zaten. Sigara normalde çok kötü bir şey. Tekel üç bin daha da kötü bir şey. İçmeyin kardeş, içmeyin. Birinci sezon ikinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde çöpe değerli bir şeyini at ya da çöpten değerli bir şey bul. Şimdi buna bir açıklık getirmek istiyorum. Çöpten değerli bir şey bulmak benim için gayet iyi. Ben almayı seven biriyim, vermeyi sevmem. Siz de verici olmayın. Hep pinti de olmayın. Var yemez de olmayın. Ama kötü yanı çöpleri karıştıracağım. Tamam çocukken zamanında karıştırıyorduk çocuktuk ama şimdi biraz dokunur ya. Hem değerli bir şey bulurum. Çöpten ne kadar değerli bir şey bulacaksam artık. Hele belediye, belediyenin çöplerini gördüğünüz çöp kovalarını. Bir bakalım şansımızı deneyelim. Ben çöp karıştırmak istiyorum abi. Açık açık söylüyorum. Yazı gelirse çöpe değerli bir şey mi atayım. Tura gelirse çöpten değerli bir şey alayım.
Evet. Yazı geldi. Şöyle. Hile yapmadan. Ben hile olmaz arkadaşlar. Beni tanıyan tanır. Tanımayan tanına pişman olur. Öyle bir şey. Çöpe değerli bir şey mi atayım? Ne atayım bilmiyorum ki. Benim değerli bir şey yok ki üstümde. Bant var. Para bandı. Param olmadığı için para bandını taşıyorum. Benim için değerli. Ama bunu atarsam siz saymazsınız. Sizin için değersiz. Cüzdanımdan bir şey atalım. Cüzdanımda ne var ki atalım? Banka kartımı atıyorum arkadaşlar. Kaan Tayfur Can Polat. Bunu kırıp atacağım. Çünkü belki dersiniz çöpe attı sonra geri aldı falan filan dersiniz. Ki dersiniz de ben olsam ben de derim. Bu arada arkadaşlar banka kartımda bir elli lira falan para olması lazım. Hatırlarım kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Kolayla bir kırk beş lira verdim. Onu da tam hatırlamıyorum. Çok masraf oldu bu video bana. Ben anlamadım arkadaş. Like atın, abone olun. Yorum atın ki paramı geri alayım. Gariban adamız. Bizi, bizi de anlayın, halimizden anlayın. Belediye çekmeyelim de o kadar laf ettik, bize dava açmasınlar. İzlerler falan bu videoyu. Ya bismillah. Gitti elli lira. Gerçi ben bunu yeniden çıkarmak için bir hafta uğraşacağım. Bir hafta gelmesini bekleyeceğim. Bir yandan da çöpe bakalım arkadaşlar, değerli bir şey varsa. İlla videoda olmadan da olabilir. Değerli bir şey varsa alabiliriz. Birinci sezon üçüncü bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. İki sayımız var, beş ile on. Yazı turu atacağım. Atıyorum on sayısı mı geldi? Tekrar bir yazı turu atacağım. Ee, galerimden onuncu fotoğrafı hikayeme atacağım. D M kutumdan onuncu kişiyi arayacağım arkadaşlar. Sohbet edeceğiz. Belki bana kötü bir şey yazmıştır. Küfür de edebilir aradığım zaman. Veya galerimdeki fotoğraf çok kötü bir şey de olabilir. Salak saçma sapan sapan şeyler de olabilir. Bilemeyiz. Ee, hemen başlıyorum. Ee, yazı on numara, tura beş numara. Ben yazı diyorum arkadaşlar. İkincisi için de yazı diyorum. Başlatalım. Böyle teknik hatalar olabilir. Ekibimiz olmadığı için. Evet, böyle ekibin ama kusura bakmayın. Bakın, yazı geldi. Şöyle göstereyim. Evet. Abi saymam bunu bak. Gözükmüyor. Sonra değiştirdi derler. Saymam bunu. Şöyle atayım. Kusura bakmayın. Yazı. Bak. Yazı. Evet, benim Instagram hesabım arkadaşlar. Bilmeyen varsa takip ederse çok sevinirim. Şöyle sağ olsun kardeşlerim, ablalarım, abilerim mesajlar falan atmışlar hep. Mesajların hepsine bakıyorum arkadaşlar. Genelde bunların çoğu reels atanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Merhaba yazmış arkadaş. Böyle bir arkadaşımız. Umarım milleti rahatsız etmiyorumdur arkadaşlar. Hiç sevmediğim şeyler. Niye beni rahatsız ediyor? Sen hayırdır falan diyecekler. Şöyle bakın. Ha bak, videoyu kapatmıştım, arıyor.
Alo.
Alo.
Efendim abi.
Selamun aleyküm kardeşim, nasılsın?
Selam abi, sen nasılsın?
İyi vallahi, Allah iyilik, Allah iyilik versin kardeşim benim. Bana öyle selam falan yazmıştın, arayayım dedim.
Ha ya, sen bir gün bize parkta gördün ya.
E,
Video çektin bize.
e, şaka videosunu çektim ben size.
Ha ama atmadın, akşam oldu diye dedi. Karanlıktır falandır. O yüzden belki atamadın.
Hangi video, ne, ne dedim size?
Bizden sigara istedi.
He tamam tamam.
Sonra ilaç. Biz üç kişiyiz, Suriyeliyiz.
Tamam evet evet hatırladım. Valla onu şey için paylaşmadım ya. Çok karanlık olmuştu.
Ha sorun değil abi ya.
Valla kusura bakma, hakkını helal et. Buradan takipçilerime bir şey söylemek ister misin?
Herkese selam veriyor. Herkese sana takipçi olsun. Sana da Allah kolaylık versin abi.
Sağ olasın kardeşim, Allah razı olsun. Kusura bakma rahatsız ettiysem.
Yok abi, estağfurullah. Sorun değil.
Sağ olasın. Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et canım. Böyle şeyler oldu mutlu oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Like atın, e, yorum atın, beğeni atın, bir şeyler yapın. Başka bir şey istemiyorum sizden. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Umarım gülmüşsünüzdür, eğlenmişsinizdir. Pek bir şaka yapmadım. Pek de bir eğlenceli video olmadı ama. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Adamsınız, adamsınız.